Günaydın. Perşembe günden herkese merhaba arkadaşlar. Ay ben yine ev işlerine başladım. Çocuklar kayınvalidemde. Bu arada böyle şey videolarda sürekli işte çocuklar kayınvalidemde işte falan dedikçe merak etmişsiniz. Bulut'u emzirmeden bıraktığım için ve evde sıkılıyorlar bana iş yaptırmadıkları için kayınvalidem de alıyor sürekli çocukları işte parka götürüyor. İşte buralarda falan gezdiriyor. Ben hem ev işlerimi yapıyorum hem biraz dinleniyorum. O yüzden sık sık böyle e, kayınvalidemden <laughs> faydalanıyorum yani. E, bir arkadaş sormuştu bana hani niye sürekli çocukları kayınvalidene gönderiyorsun diye. Böyle konusu gelmişken ona da açıklama yapayım dedim. Neyse ben yine çamaşırları yıkadım. Son posta çamaşırım da makinenin içerisinde. Dün e, bir bu, bu kıyafetleri yıkarken makinede Bulut da uyuyordu burada. Ada da içeride ders çalışıyordu. Makine patır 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 bir ses çıkarıyor. Sanki böyle makineye balyozla vuruyorsunuz. O kadar böyle şiddetli ses çıktı ve makine koridorun ortasına kadar geldi. Tabii itemedim ben onu, o şekilde duruyor. Neden öyle yaptı ben bilmiyorum. Hani çok dolu da değildi makinenin içi. Bozulacak mı ne yapacak bilmiyorum. Sizce neden öyle olmuş olabilir? O kadar şiddetli bir ses çıktı ki ve makine böyle yürüdü resmen. Çok şaşırdım ve korktum yani devrilecek zannettim. Çünkü üzerinde de kurutma makinesi var ya, Allah'tan öyle bir şey olmadı ama mesela şu an çalıştığım öyle bir şey yok. Ee, şey yaptım. Biliyorsunuz bu Evkur'dan halı almıştık biz. O halı e, üç dört gün önce geldi.
Ama sermedim. E, çünkü hem koltukların silinmesi gerekiyordu hem de şöyle salon bir dip köşe temizlensin istiyordum. O yüzden böyle onu açtım. Baktım doğru halı gelmiş mi diye. Bıraktım oturma odasına. E, koltukları sileceğim. Böyle çok detaylı silemeyebilirim açıkçası. Ama en azından şöyle bir üzerindeki lekeler gitsin. Oradan kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama e, buralara hep böyle bir şeyler dökülür. Çünkü çocuklar burada meyveli yoğurt da yiyorlar. İşte kraker de yiyorlar. Abur cubur tükettikleri için koltukların üzerindeki ne kadar yanlış olsa da e, leke oluyor ister istemez. O yüzden şöyle bir e, şey mop almıştım ya, onunla koltukların üzerine sileceğim. Halısını süpüreceğim. Bunu kaldıracağım. Bu da yeni yıkamadan geldi ama kirlendi bu da. Ondan sonra diğer halıyı getireceğim. İçine de sıcak su koydum. Biraz da deterjan koydum. Bakalım. Bakın şuralarda lekeler görünüyordur muhtemelen. Ay gerçekten çıkarıyor ama. Aa güzel bir şeymiş ya. Ben bunu daha önce niye almadım? Vallahi güzelmiş ha. Böyle kol, koltuk falan silmek de iyi kol kuvveti istiyor da işte. O da bende yok malum. Olduğu kadar. Az nemli bırakayım. Tamamen suyunu sıkmıyorum. Hı. Şuralarda kırmızı kalem lekesi var. O çıkmadı. Şuraya da slime sürülmüş. O çıkıyor ama. Şu slime'dan nefret ediyorum. Hiç almak istemiyorum ama Ada her gördüğünde o kadar ağlıyor ki almayacağım desem de kıyamıyorum. Vallahi millet evi kirlenecek diye çocuklara ne oyun hamuru alıyor, ne slime alıyor, ne kinetik kum alıyor. Benim mi anneliğimde sorun var? Millet mi çok eşyasını sakınıyor bilmiyorum.
Ben bunu niye daha önce almamışım acaba ya? Vallahi pişman oldum, daha önce alsaymışım. Bazen böyle cimriliğim tutuyor. Almak istemiyorum. Elim gidiyor gidiyor, geri bırakıyorum. Kaç kere bunu sepetime ekledim. Almadım sonra. Keşke daha önce alsaymışım ya. Koltuklarımı sildim. Vallahi mis gibi oldu koltuklar. Ee, sadece şu üçlüde çok hafif bir e, tükenmez kalem lekesi kaldı. E, o neyle çıkar acaba? Onu bilmiyorum. Varsa bir tavsiyenizi alırım. E, bir yerde görmüştüm. Herhalde bu bulaşık makinesi parlatıcıları var ya, onlarla çıkıyormuş diye duymuştum ama denemedim. Evde yoktu. Markete gideceğim akşamüstü. Evde yine eksikler var. O zaman bir ondan alıp de- deneyeceğim ama onun dışında gerçekten mis gibi oldu koltuklar. Keşke daha önce alsaydım şu aparattan. Neyse şimdi salonu süpüreceğim bir dip köşe. Sonra sileceğim. Bu halıyı kaldıracağım. Yeni halıyı sereceğim. Bugün de böyle dip köşe bir salon temizliği oldu. Aslında şu perdeleri yıkayıp camları da silme niyetim vardı ama hem çok yorulurdum hem de biraz geç oldu onları yapmak için. Onları da başka güne artık. Şimdi hemen şurayı bir süpüreyim ben.
Kamerayı kapattıktan sonra karnımı doyurdum. Sonra koltukları çekip dip köşe iyice sildim buralara. Şu açı, ışığı açayım. Vallahi şöyle tertemiz bir şekilde halıyı ilk defa sereceğim. Umarım güzel olur. Bilmiyorum, bakalım. Çekiyor mu? Bakayım. Heh. Çekiyor. Dediğim gibi şimdi dip köşe sildim buralara. Sereceğim bakalım. Açmıştım zaten, dediğim gibi kontrol ettim ama buraya sermemiştim. İnşallah güzel olur. Yani senelerdir dümdüz beyaz halı kullanmaktan so- kullandıktan sonra bu nasıl olacak bakalım. Allah. Bismillah. Şuraya değecek mi? Bakalım. Ay. Şu kenarı kırılmış, orayı düzelteyim. Heh. Nasıl oldu sizce? Vallahi yorumlarınızı bekliyorum. Güzel olduysa güzel oldu deyin, güzel olmadıysa olmamış deyin. Ben sevdim ama. Yani buradaki gri tonları, açık koyu griler var. Koltuklarımda uyuyor gerçekten. Ben beğendim. Siz nasıl, beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de şurada tablom var. Ee, Hüseyin onu e, vidayla asmıştı buraya ama o çivi daha doğrusu düştü. Çift taraflı bant aldım. Bayağı da sağlam bir şey. Deneyeceğim bakayım oraya yapıştırmaya. Halıyı size hatta şöyle bir detaylı göstereyim. Uzaktan belki çok belli olmamıştır. Şu şekilde arkadaşlar. Beyaz üzerine e, gri'nin açıklı koyulu farklı tonları var. Bu şekilde. Bu arada yani bence fiyatı gayet uygun çünkü artık bu fiyatlara bakın kalın halı yani kesme halı anca alabiliyorsunuz. Biz altı metrekare normal halı aldık. Şöyle. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Vallahi yorumlarınızı bekliyorum. Bu saat oldu. Daha yeni markete gidiyorum. Arkadaşlar üzerime giyindim dedim. Çocuklar gelmeden hemen market işini de halledeyim geleyim. Ee, Adanın beslenmesi için bir şeyler alacağım. Hemen şöyle üzerime bir kazak attım. Bir de ceketime giydim. Neyse markette görüşürüz.
Vallahi havada bayağı karardı ha. Şey ne diyecektim, korkuyorum bu aralar köpekler var bayağı, e, hiçbirine saldırdığını duymadık ama çok havlıyorlar. Arabalara falan mesela arabaların peşinden falan koşuyorlar. Ben de korkuyorum. E, çünkü çok haberlerde de görüyoruz ya, köpekler bu aralar bayağı insanlara falan saldırıyorlar, Allah korusun. Hüseyin mesela ben onlara yemek veriyorum diye bana kızıyor, bırak hani alışırlar buralara gelirler falan diye. Köpeklerim işte toplanma muhabbeti falan var ya, işte barınaklarda bakılsın, sokaklarda başıboş köpek olmasın falan diye. Açıkçası bana yanlış geliyor. Hüseyin'e mesela toplatılmasından yana, hatta bana kızıyor, Allah korusun diyor, çocuklarımıza saldırsalar aynı şeyi düşünecek misin Gülşah diyor. Yani tabii ki o da haklı ama işte bilmiyorum, ben hiç kıyamıyorum hayvanlara. Ama bir yandan da korkuyorum tabii. Oh. Gideyim şöyle BİM'e. Nugget alacağım. Ee, çok sağlıksız aslında ama o da çok istiyor. Bazen de böyle beslenmeye ne koyacağımı bilemiyorum inanın. Ee, pratik oluyor diye de alacağım. Çok sık koymayacağım. Haftada bir kere yer ama. Yemin ediyorum var ya. <laughs> Tam konuşuyordum. Bir anda köşeden köpek çıktı. Aklım çıktı. Bayılacağım zannettim. Kocaman bir köpek. Neyse ki geçti gitti yanımdan. Neyse ne diyordum işte, nugget pek almak istemiyorum sağlıksız olduğu için ama e, ya bazen ne koyacağım bilemiyorum. E, işte köfte koyayım diyorum istemiyor. Krep yapayım, pankek yapayım diyorum istemiyor. Nugget koy diyor, arkadaşlarına da görüyor tabii sınıfta. O yüzden çok sık olmamak kaydıyla böyle arada vermek için alacağım. Onun dışında bazen döner alıyorum. Döneri pişiriyorum, kabına koyuyorum. Yanına işte salatalık turşusu falan koyuyorum. Öyle seviyor. Meyve suyu almayacağım. Meyve suyu böyle genelde içmiyor. Beslenmesine boşuna ağırlık yapıyor. Geri getiriyor çünkü canım istemedi içmedim falan diyor. Bakalım ne alacağıma gidince karar vereceğim. Şöyle donat varmış. Şundan alayım. Bir deneyeyim bakalım. Bir tane patates alacağım da. Hmm, Bim'in kendi patatesinden yok herhalde. Bu ne kadarmış? Bu da çok pahalı ya. altmış beş lira. Ha buradaymış ya. Ay görmedim ha. Gözümün önündeki şeyi. Biraz da kahve.
Şu nuggetlardan alacağım bir tane. Bakın şöyle şeyler varmış. Ee, çok güzel, beğendim bunu. Bu ne? Bu yastık kılıfı ve bebek nevresimi. Bu sadece lastikli çarşaf. Lastik çarşaf yüz lira. Şu ikili takım yüz seksen dokuz lira ama ben zaten buluta yorgan kullanmıyorum. O yüzden buna gerek yok. Aslında yastık kılıfı olsa, yas, gerçi yastık da kullanmıyorum. Ben bunu alayım. Çok beğendim. Bakar mısınız? Şunu alayım. Bakın şunlar da çok güzelmiş. Çocuk eşofman takımları. Şeyle. Şardonlu. Bayağı kalın ve yumuşacık. Ama bizim ihtiyacımız yok. Bu ne? Bir de şu tarafa bakayım. Aslında bir şey de alacaktım ama unuttum. Belki aklıma gelir diye dolanıyorum. Şunlar aktüel bölümleri. Bakın şunlar satılmamış. Kalmış burada. Ha ha pil, pil alacaktım. Pil bak iyi aklıma geldi. Heh. Pil alacağım bir tane. Burada neler var? Neyse şöyle bir dolanayım. Görüşürüz eve gidince.